Benim için evde olmak, aileyle olmak, onlarla birlikte vakit geçirmek, sevdiklerimle olmak, kedilerimle olmak falan yani, eee, evde olmak hissiyatı tamamen.
Benim için de tabii evde olmak ama ben çok şehir dışı çalışıyorum. Emm, evlendik evleneli eşimle ilk defa bu kadar vakit geçirebildik. O yüzden, hani, Onur'la vakit geçirmiş olmak beni mutlu etti.
Benim zihnim normalde şöyle. Bunu yapmam lazım, bunu yapmam lazım. Hadi bunu yap. <laughs> Falan filan. Pandemide bayağı hani bunu yapmamam <laughs> yani. Komple bunu yapmamam lazım gördüm. Evde olmayı çok özlemişim. Çünkü işte okul serüveni bilmem ne, o bu dizi dediğinde işte yaklaşık yedi sekiz yıldır inanılmaz bir koşuşturmanın içinde olduğumu fark ettim. Çünkü hani sürekli koşuyormuşum da çok uzun süredir ilk defa durmuşum yaşadım. Biraz da kendimize dönmek zorunda kaldık. Bu güzel oldu aslında. Herkes evde olunca bir, büyük bir sakinlik oldu. Bence bu hepimize de yansıdı. Bir, bir sakinlik oldu. Ha, tabii ki bu süre uzadıkça o sakinlik başka bir duruma da dönüştü. Bir sıkkınlığa da dönüştü. Ama herkesin o sakinlik durumunu yaşaması, yaşamak zorunda kalması çok iyi oldu. Hatırlamamız, hatta unutmamamız gereken bir durum olduğunu düşünüyorum. Ama ister istemez hala pandemi devam ediyor. Ee, fakat benzer koşturmacada hayatlar devam ediyor.
İlk pandeminin baş gözü, baş gösterdiği dönemde benim bir dört ay falan Almanya'da e, yaşadığım var ki benim hayatımın merkezinin de Almanya'da olması dolayısıyla ailemle birlikte vakit geçirebildim. Bu tabii dizi nedeniyle onlardan uzak olmak perspektifinden baktıkta benim için mutlu edici bir şeydi, durumdu. Sonrasında da burada e, işte ne bileyim e, iyi bir mekanda kalıyoruz konaklamak anlamında. Evimizde kalma durumuna göre biraz daha böyle e, geniş bir hareket alanımız var. Çok sıkı, tık tık tıkalı kalmıyoruz evimizde, öyle diyelim. Ayrıca işte burada özel izinlerle e, çalışabiliyoruz. O da keyifli. Bu da pandeminin ikinci evresinde ya da ikinci sürecinde benim mutluluk duyduğum bir şey.
Ee, oğlumla birlikte olmak, <laughs> onunla zaman geçirmek. Çünkü o İstanbul'da, ben burada. Zor bir süreç. Bir de evde kapalıydık tabii. En çok onunla birlikte olduğum için mutluyum o dönemde. Ee, yani o şansı yakaladığımız için. Herkes çok tuhaf bir süreçten geçiyor. Hoş çok da evde kalmadık. Biz sadece iki, iki buçuk ay kadar evde kaldık. Sonra tekrar geldik dizimiz için. Ama onunla birlikte olmak, kitap okumak, birlikte uzaktan eğitime alışmak <laughs> iyi bir süreç oldu.
Pandemi süresince beni en mutlu eden şey aslında tekrardan buraya gelmek oldu. Çünkü hiç beklemediğimiz bir anda biz buradan toplanıp evlerimize döndük ve açıkçası moralimiz herkesin tabii ki işten uzak ve sevdiklerinden uzak kaldığı için herkesin morali bozuktu ama bizim için de bir şok oldu. Dolayısıyla pandemi süresince benim en büyük isteğim tekrardan buraya dönmek ve tekrardan başlayabilmekti.
E, o yüzden beni bu çok mutlu etti. Onun dışında ben yalnız olduğum için benim için biraz zor geçti öncesi. E, açıkçası pandemiyi yaşamayan, e, yaşayamayan e, kesimdeyiz biz, çalışan kesimdeyiz. Hem karantinada çalışıyoruz, hem akşamları, hem gündüzleri, hem hafta sonları. En güzel tarafı şu an benim için çalışmak.
Yani herhalde buna birçok kişi aynı cevap vermiştir. Ailemle olmak. Çünkü zaten biz Antep'te dizi çekiyoruz ve İstanbul'a ailemizin yanına böyle peyderpey gidip geliyoruz. Yani sürekli gidip gelemiyoruz. İşte repo günlerimizde falan gidiyoruz. O da bir gün iki gün oluyor maksimum. O da on günde on beş günde bir falan oluyor. Pandemi sürecinde de hakikaten ailemizle olmak benim için çok keyifliydi yani.